Merhaba değerli dostlar, L G S iki bin yirmi ikiye girecek tüm arkadaşlarla beraber bugün L G S iki bin yirmi iki kampını başlatıyoruz. L G S iki bin yirmi ikide hangi konular karşımıza çıkacak? Önce buna göz atıyoruz. Daha sonra matematikte hangi konuda kaç tane soru çıkar bunu tahmini olarak söyleyeceğiz. Ve bu şekilde L G S iki bin yirmi iki kampımıza başlayacağız. Şimdi L G S iki bin yirmi ikide Türkçe'de cümlede anlam, sözcükte anlam, ses bilgisi, parçada anlam ki en çok çıkan konumuz parçada anlam konusu olacak. Noktalama işaretleri, yazım kuralları, fiilimsiler, cümlenin ögeleri, cümle vurgusu, fiilde çatı, yazı türleri, anlatım bozuklukları, cümle çeşitleri ve söz sanatları bizim karşımıza çıkacak konular. Şimdi burada en çok dikkat etmemiz gereken parçada anlam, burada sözcükte anlam ve cümlede anlam. En çok çıkan üç tane konu ve en çok çıkan tabii ki de parçada anlam. Yani bizim paragraf soruları dediğimiz yer. Yaklaşık olarak altı yedi tane ki bazen daha da fazla gelebiliyor arkadaşlar. Ee, burada zaten diğer konuları diğer tarafa bıraktığımızda altı yedi tane soruyu buradan beklersek diğer konulara yaklaşık olarak her birine bir iki tane soru kalıyor arkadaşlar. Hemen inkılap tarihine geçelim. İnkılaba baktığımızda bir kahraman doğuyor. Milli uyanış, bağımsızlık yolunda atılan adımlar, ya istiklal ya ölüm, Atatürkçülük ve çağdaşlaşan Türkiye, demokratikleşme çabaları, Atatürk dönemi ve dış politikası, Atatürk'ün ölümü ve sonrası. Arkadaşlar burada zaten Atatürk kısmı en çok karşımıza çıkan konular olacak. O yüzden bunlara dikkat ediyoruz. Matematiğe baktığımızda matematik bir burada dursun. Çünkü matematikte çıkacak konularla ilgili soru dağılımına da yer vereceğimiz için orada daha detaylı konuşacağız. Din kültürüye bakalım. Kader inancı, zekat ve sadaka, din ve hayat, Hazreti Muhammed'in örnekliği, Kur'an-ı Kerim ve özellikleri. Zaten çok fazla konu yok. Zaten çok fazla soru da çıkmıyor. Ama yine de dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü bazen gerçekten din kültürü de zorlayıcı olabiliyor. Arkadaşlar devam ediyoruz. Fenden hangi konular karşımıza çıkacak? Burada fen yazısı çıkmamış gibi görünüyor. Evet, fene baktığımızda mevsimler ve iklim, D N A ve genetik kod, basınç, madde ve endüstri, mak- basit makineler, basit makineler iki defa yazılmış, bir kere yazılması yeterli. Ee, enerji dönüşümleri ve çevre bilimi, elektrik yükleri ve elektrik enerjisi bizim çıkacak konularımız arasında yer alıyor. İngilizceye baktığımızda arkadaşlar bir sürü konu var. Benim İngilizcem çok iyi olmadığı için <laughs> okunuşunda, telaffuzunda hata yapmamak için sadece konuları şu şekilde göstereyim. En, çok, en sonda Natural Fortress gelecek. Şimdi sıra geldi L G S iki bin yirmi iki matematik tahmini soru dağılımı nasıl gelecek arkadaşlar? Bu tamamen tahmini ama genel olarak zaten bu şekilde geliyor. Sınav sistemi değişir mi? Onu zaten sonrasında konuşuruz ama çok fazla bir değişiklik olacağını düşünmüyorum. Yine L G S matematiğin eleyici olacağını düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar çarpanlar ve katlar bir tane soru, belki çok nadir de olsa belki iki tane soruya çıkabilir. Hani E, çarpanlar ve katlar çok çok e, önemsenen bir konu değil son zamanlarda özellikle. Eskiden çok soruluyordu biliyorsunuz, üç dört tane soru geliyordu. E, ama üslü ifadelere baktığımızda üslü ifadeler iki ki bence bu üç de olabilir arkadaşlar. Hatta şöyle söyleyeyim. Üslü ile köklüden toplamda yaklaşık olarak en az dört beş tane soru kesin gelir diye düşünüyorum. Burada iki soru, burada üç ya da burada üç, burada iki tane soru gelebilir diyeceğiz arkadaşlar. Kareköklü ifadelerde ki zaten her yıl karşımıza kesin çıkan konular. Veri analizinde bazen bir soru ki bence genel olarak her zaman bir soru gördük. E, o yüzden burada yine bir soru olacağını düşünüyoruz. Olasılıktan zaten artık herkes biliyor. Bir tane soru <laughs> kesin geliyor. Cebirsel ifadelerde arkadaşlar bir sorudan fazla gelebilir. Bir soruyla üç soru arasında e, değişir. O yüzden cebirsel ifadelere kesinlikle dikkat etmemiz gerekiyor. Bu yılda zaten çıktı. Doğrusal denklemler ki cebirsel ifadelerle ilişkili bir konu. E, o yüzden arkadaşlar cebirsel ifadeler ve doğrusal denklemler. Aynı şekilde az önce gösterdiğimiz üslü ve kareköklü ifadelere dikkat edelim. Her yıl sınavda muhakkak karşımıza çıkan konular. Cebirsel ifadeler ile doğrusal denklemlerde toplamda beş altı tane soru, ikisinden toplam beş altı tane soru bekliyorum. Doğrusal denklemlerde yine en az bir iki üç tane ki ben buraya dört tane söyledim. dört tane yakın soru gelir arkadaşlar. Eşitsizlikler de yine karşımıza sıklıkla çıkan konulardan biri. Eşitsizliklerden bu yıl yine iki ya da belki üç tane soru bile gelebilir arkadaşlar. Üçgenlerden iki dedik ama belki bir tane soru da gelebilir arkadaşlar. Ama kesinlikle soru gelir mi? Kesinlikle gelir diye bekliyoruz arkadaşlar üçgenler konusuna. Eşlik benzerlikten bir soru gelebilir. Belki hiç de gelmez arkadaşlar. Buna da e, önem verelim. Dönüşüm geometrisine baktığımızda dönüşüm geometrisi de bir geometrik cisimlerden de bir soru bekliyoruz ki bu son üç konudan belki toplamda iki ya da üç tane soru, belki bir ya da iki tane soru da gelebilir. Yani şu üç konuda yaklaşık olarak bir üç arası soru gelecek ki en az bir tane soru bekliyoruz arkadaşlar. Ama ben L G S'de on net üstü yapmak istiyorum diyorsanız bakın üslü ifadeleri kesinlikle iyi bilmeniz gerekiyor. Aynı zamanda kareköklü ifadeleri iyi bilmeniz gerekiyor. Bakın on net üstü istiyorum diyorsanız üslü ifadeler kareköklü, cebirsel ifadeler, doğrusal denklemler ve eşitsizlikler toplamda şu an beş tane konudan bahsediyoruz arkadaşlar. Bu beş tane konuyu gerçekten iyi biliyorsanız en az bir dokuz on net yaparsınız. Ama lütfen şuna dikkat edin arkadaşlar, hangi konudan sorunun ne kadar zor olacağını bilemediğimiz için, o yüzden lütfen ben bu beş konuyu bileyim de diğerlerini bilmesem de olur demeyin. Çünkü M E P her zaman şaşırtabilir arkadaşlar. Lütfen şuna dikkat edelim. beş konuyu çalışayım da diğerlerini boş vereyim demeyin. Ama on net üstü yapmak istiyorum diyorsanız şu beş tane konuyu kesinlikle sağlam bir şekilde çalışıp iyi bilmeniz gerekmektedir diyebiliriz arkadaşlar. Üslü, köklü, cebirsel ifadeler, doğrusal denklemler ve eşitsizlikler en çok çıkan konularımız arasında yer alıyor arkadaşlar. Bunları bilmeden sınava girmek yok. Zaten biz L G S iki bin yirmi iki kampını başlatıyoruz. Yarından itibaren ilk videomuzda L G S iki bin yirmi iki kampını sizin için başlatıyoruz. Hepinizi bu kampa davet ediyoruz arkadaşlar. Bu kampı karış-, kaçırmamak için ve diğer videoları da beğenip bize daha çok destek yayıp, e, aynı zamanda bizimle beraber iyi bir sınava girmek için bizi takip etmeyi, abone olmayı ve bildirimlerinizi açık tutmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.